Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar, Ay burcu kova olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili kovalar. <coughs> Çok pardon efendim. Evet, bugün sizlerle birlikte bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişinin bilinçaltına doğru mistik bir yolculuğa çıkacağız hep beraber sevgili dostlar. Onun farkında bile olmadan sakladığı, belki de kendine bile itiraf edemediği düşüncelerine bakacağız. Tarot'un ışığında keşfedeceğiz sevgili dostlar. O yüzden sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım. İlk önce her zamanki gibi mevcut enerjilerden başlayacağız sevgili kovalar. Tam da şu anda an itibariyle hangi enerjilerde buna bakacağız. Ondan sonra da sorumuzu soracağız sevgili dostlar. Zamansız zamana bir açılım bu açılım. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle efendim. Evet, aklınızdaki kişinin tam da şu anda mevcut enerjilerine bakıyoruz sevgili kovalar. Yol ayrımıyla geldi bakın aklınızdaki kişi. Devam ediyoruz efendim. Yalnız kalma ihtiyacı dedi. İdrak ve aydınlanma sevgili dostlar. Detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz tarot açılımı olur, doğum haritası olur sevgili dostlar, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerine bakıyoruz efendim. Tam da şu anda an itibariyle. Pişman olma. Evet, şimdi aklınızdaki kişi yol ayrımıyla geldi sevgili kovalar. Efendim zaten tutulmalardan bahsettik. Biliyorsunuz gökyüzünde tutulmalar yaşıyoruz. 21 Eylül'de de güneş tutulmamız var. Hepimiz için bir dönüm noktası. Keza karşı taraf için de bu böyle. Yol ayrımında geldi sevgili dostlar.
Yani bu kişi şu anda bir karar aşamasında. Öte yandan yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu, şu anda kendini yalnızlaştırdığından bahsediyor. Çünkü bir idrak, bir aydınlanma söz konusu burada aklınızdaki kişiyle alakalı. Bir farkındalık yaşıyor olabilir sevgili kovalar. Yenilenme, tazelenmekten bahsediyor bu kişi. Yani benim yenilenmeye, tazelenmeye ihtiyacım var diyor. Belki de kendi hayatında yenilenmek istediği enerjilerde olabilir. Öte yandan birisine çok fazla tutku ve ihtiras çalıştırıyor ve özlem içerisinde arzuluyor sevgili dostlar. Geçmişi sürekli özleyen bir aklınızdaki kişi var burada, bakın. Sürekli geçmişi hatırlatan bir süreçten geçiyor demek ki. O yüzden sürekli geçmişi anımsıyor ve geçmişi özlüyor bu aklınızdaki kişi. Evet, sükunet ve sessizlik içerisinde zaten. Kendini yalnızlaştırdığından da bahsetmişti bize. Öte yandan sevgili dostlar, bu kişinin hayatında pişman olduğu bir şeyler olduğunu söylüyor bize. Bu kişi pişman sevgili dostlar. Keşkeleri var bu kişinin. Belki yaptıklarıyla alakalı, belki yapamadıklarıyla alakalı çok fazla pişman olduğu enerjilerde geldi. Tam da şu anda an itibariyle sevgili değerli kovalar. Evet efendim, mevcut enerjileri bu yönde geldi. Şimdi kartlarımızı toparlayalım ve sorumuzu soralım tarot destemize. Mevcut enerjileri bu şekildeydi aklınızdaki kişinin. Evet, tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili kovalar. Burada aklınızdaki kişinin bilinçaltında sizi nasıl düşünüyor, buna bakacağız efendim. Bilinçaltında siz nasılsınız, nasıl varsınız? Hadi bakalım, kartlarımı güzelce karıştıralım. Karıştırmak önemli. Takdir edersiniz ki alanda bir sürü enerji var sevgili dostlar. Karıştıkça enerjiler tarot destemizde karışıyor. O yüzden <clears throat> güzelce karıştırmak önemli. Evet. Bismillah diyorum ve ilk kartım gelsin sizler için sevgili dostlar burada. Değnek dörtlüsüyle geldi. Değnek kralı dedi. Tılsım dörtlüsü var. Detaylandıracağız.
Şu kart açıldı. Kılınç onlusu. Kader çarkı. Kupa üçlüsü. Şeytan kartı. Değnek ikilisi ve tılsım altılısıyla geldi efendim. Evet, şimdi bu kişi değnek dörtlüsüyle geldi. Şimdi sevgili dostlar, belki bu kişiyle ciddi bir ilişkiniz vardı. Belki nişanlı, belki sözlüydünüz, belki evliydiniz. Bu bile olabilir. Evlilik yoluna giden bir ilişkiydi belki de bu ilişki. Bundan bahsediyor. Ya da hayır böyle bir durum yoktu diyorsanız da bu kişi sizinle ciddi düşünüyor şu andaki enerjilerine sevgili dostlar. Net gelmek isteyen birisi var. Net bir teklifle, net bir adımla gelmek isteyen bir enerjide kendisi ve bunu çok fazla arzu ediyor ve bununla da alakalı cesarete gelmiş bu kişi şu anda. Evet, bir yuva kurmak istiyor olabilir sizinle sevgili dostlar. Öte yandan bu kişi eğer bugüne kadar size sevgisini göstermekte cimri davrandıysa, yani maddi manevi size cimri davrandıysa bu kişi artık bunu fark ettiğini, bunu yapmayacağını söylüyor. Mevcut enerjilerinde de ne vardı? Bir farkındalık, bir idrak, bir aydınlanma vardı. Öyle değil mi sevgili kovalar? Bundan bahsediyor efendim. Öte yandan burada kılıç dörtlüsüyle sevgili kovalar, bir kere burada bu kişi gerçekten size çok büyük acılar vermiş olabilir. Sizi sırtınızdan yaralamış olabilir. Sırtınızdan, yani arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Ya da kendisi de aynı acıların içerisinde kıvranıyor olabilir. İkiniz de aynı acıları çekiyor olabilirsiniz. Çok üzgün olabilirsiniz. Bu kişi de sizi üzdüğü için üzgün sevgili dostlar. Size yaşattıklarından dolayı çok üzgün. Bu kişi de acı çekiyor. Hani zannediyorsanız acı çekmiyor, acı çeken birisi var burada. Ama öte yandan burada kader çarkıyla her şeyi kadere bağlayan birisi var sevgili dostlar. Evet, kader devrede, yani her şeyi kadere bağlayan bir aklınızdaki kişi var. Evet, bugüne kadar her şeyi yaşadık ama kadersel de yaşadıklarımız. Sen benim karşıma boşuna çıkmadın. Biz bu aşkı boşuna yaşamadık ve yine kader seni bana getirecek diyen bir aklınızdaki kişi var. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor sevgili dostlar. Şu anda bunları düşünüyor bilinçaltı.
Çünkü burada sizinle çok mutlu olan, eğlenen, neşeli vakitler geçirdiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ve tekrar bunları yaşamak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor. Belki arkadaş ortamında tanıştınız, belki arkadaş tanıştırmış da olabilir kimileriniz için. Öte yandan bu kişi size tutku çalıştırıyor arkadaşlar şeytan kartıyla. Çok fazla tutku var bu ilişkide. Ama bazen üçüncü kişileri de verir şeytan kartı. Böyle bir durum varsa bile bu kişi pişman zaten arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Size yaşattıklarıyla alakalı pişmanlığı var ve bağımlı olmuş bu kişi size. Bağımlılık çalıştırıyor şu anda bu kişi sevgili dostlar, çok fazla. <coughs> İstese de sizi unutamıyor, istese de sizi engelleyemiyor, düşüncelerini engelleyemiyor bu kişi. Evet, bir yol ayrımında sizinle ilgili bir karar vermek istiyor bu kişi. Çünkü sizi hayatında isteyen birisi var. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor. Sevgili değerli kovalar, bundan bahsediyor aklınızdaki kişi efendim. Sizin ne kadar iyi niyetli olduğunuzu, ne kadar iyi bir insan olduğunuzu, paylaşmayı çok fazla sevdiğinizi, hatta bu ilişkide fedakarlık yapanın siz olduğunuzu, bu ilişkiyi sizin sırtladığınızı, yani bir şeyler yaşandıysa da olduysa da sizin sayenizde olduğundan, sizin gayretinizden olduğundan bahsediyor sevgili dostlar aklınızdaki kişi. Evet efendim, bilinçaltı bu şekilde geldi. Bilinçaltında bu aklınızdaki kişinin bu şekildesiniz sevgili kovalar. Peki aklınızdaki kişi şimdi bakalım tam da şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Şimdi bunu soralım sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Buna bakacağız şimdi de. Kartlarımızı güzelce karıştıralım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin efendim. Benim sevdiğim sensin dedi. Bakar mısınız? Sevgili dostlar, aklınızdaki kişi efendim. Kart daha alalım. Bütün gece seni düşündüm. Çünkü sen susup bana arkanı döndüğünde ayazda kalmış gibi oldum. O zaman anladım senin hayatındaki anlamını diyor efendim.
Evet, kişinin farkındalıkları vardı. Gördüğünüz gibi hayat öyle şeyler yaşatıyor ki sevgili dostlar. İşte bir farkındalık anlaması için, hissetmesi için. Demek ki böyle bir süreçten geçmiş ki bu kişinin artık farkındalıkları oluşmuş sevgili kovalar. Bir kart daha alalım. Aynada kendime baktığımda gözlerimde seni görüyorum. Söylediğim kelimelerde seni duyuyorum. Tepeden tırnağa sana dönüşüyorum diyor. Diyor sevgili <laughs> dostlar, çok pardon. Bu aklınızdaki kişi efendim. Çok güzel geldi. Gerçekten bu kişiye iyi geldiğinizi söylüyor bize. Bir kart daha almak istedim sizin için. Seninle iletişime geçebilmek için nedenler arıyorum dedi. Kendi mevcut enerjilerinde de bu vardı biliyorsunuz sevgili dostlar. Bu kişi iletişime geçmek istiyor. Demek ki sizinle iletişime geçmek istiyormuş. Zaten bilinçaltında da bu gelmişti biliyorsunuz, size gelmek isteyen, karar vermek isteyen birisi vardı. Net bu kişi sizinle iletişime geçmek istiyor. Bu enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Yorumlara mühürledim yazabilirsiniz sevgili değerli kovalar. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi. Kolektife şifa olsun. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili dostlar. Kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım efendim. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almak çok önemli. Sevgili dostlar, yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili kovalar.